Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bu çantayı çalışacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Elçik yeri, püskülü var. Şu şekilde kapağı var. Mıknatıslı iki tarafı da. Arka kısmını da bu şekilde dikeceğiz birlikte. Çok şık bir çanta. Bu örneği göstereceğim ben size. Malzemelerimizi M B Atölye'den temin edebilirsiniz arkadaşlar. Çantanın ölçülerini vermek istiyorum. Şimdi tabanı on sekiz santim. Daha doğrusu çantanın eni. Zaten e, tabanla birlikte yapılacak. Ama ben bunu bir santim gibi fazla başlayacağım sizinle çalışırken. Çünkü tam şöyle kapağa göre birebir oldu. Bir santim daha geniş yapsam daha güzel olacak. Yüksekliği de yine on sekiz santim olmuş. Bana göre ideal bu boy. İsteyen yirmi santim de yapabilir. Bakın yirmi santim de şu şekilde. Şöyle iki santim daha yüksek yapabilirsiniz. Çantamız için gerekli malzemeleri söyleyeyim. Ee, bu deri kitten alıyorsunuz. Farklı renkleri de mevcut. Bu ipimiz de polyester makrome no dört diye geçiyor. Ee, şöyle göstereyim. Bu polyesterin en ince olanı değil, e, bir tık kalın olanı. Orta derecede kalın yani. Benim şu an etiketim yok. Etiketi olmadığı için e, no dört ismi o şekilde söyleyebilirim. Tığımızda şöyle e, dört milimetre kullanacağız. Metre ve makas da olursa örneğimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Tabanımız sadece bir, bir sıra sık iğneden ibaret. Başlayalım. kırk dokuz zincir çekerek başlıyoruz. Yani elli de yapabilirsiniz, yani problem değil. Şu şekilde başlayalım. Çok sıkı olmasın. elli adet zincir çekelim. Görüyorsunuz çok sıkı yapmadım. Zincirlerimizi çekelim. Daha sonrasında devam edelim. Şimdi elli adet zincir çektim arkadaşlar. Ee, bu son zincirimin zincirimde zaten tığım. Bir önceki zincirine geçiyoruz. Sık iğnemizi yapmaya başlıyoruz. Yani bir sonraki sık iğne, zincirden itibaren sık iğne yapmaya başlıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Bu köşesine kadar. Köşesinde üç adet sık iğne yapacağız ki dönüş olsun diye. Şurası. Orayı da göstereceğim. Şimdi sık iğnemizi yapmaya devam edelim.
Kameramda sorun oluyor. O yüzden devam edemedim. Evet, şöyle sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Sıranın sonuna kadar yapalım. Köşe kısımlara üç adet sık iğne yapacağız. Bir deliğe üç adet yapıyoruz. Ve örgümüzü döndürüyoruz. Oval taban yapar gibi bir sıra taban yapacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şu uç kısımda buluşalım arkadaşlar. Köşe kısma geldik arkadaşlar. Bakın son sık iğneme geldim. Burada bir tane yapmıştım. Aynı deliğe iki adet daha sık iğne yapıyoruz. iki ve bu da üçüncü sık iğnemiz. Şimdi örgümüz dönüyor ve şu karşı tarafına batıyoruz. İpimi de saklayacağım bir yandan. Bakın böyle bu, bu karşı taraftaki sık iğnelerin tam karşılarına gelecek şekilde yine sık iğne yapıyoruz birer tane. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Her birinin karşısına birer tane sık iğne yaparak. Bu sıra sonuna geldiğimiz zaman bu uç kısımda bir tane yapmıştık zaten sık iğnemizi. Burada iki tane daha yapacağız. Ve burada e, kilitleme işlemi de yapabilirsiniz. Kilitlemeden e, direkt örneğe de başlayabiliriz. Orayı göstereceğim zaten. Sıranın sonuna geldik yine arkadaşlar. Bakın burada bir ilmeğim var. Bir tane sık iğne yapmıştım oraya. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Ve üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde üç tane sık iğnemiz oldu. Şimdi sıradaki ilmeğimize geçiyoruz. Burası sıramın başı ve örneğimi de kurmaya başlıyorum. Bir adet sık iğne yapacağız burada. Daha sonra tığımıza ip alacağız. Bir adet e, yarım sık iğne mi oluyor? Yalancı sık iğne oluyor. Yalancı sık iğne yapacağız. Şöyle ipimizi aldık. Tek seferde çektik. Ve bir daha tığımıza ip alıyoruz. Bu sefer aynı deliğe ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İki kere de çekiyoruz bunu.
Daha sonra iki adet sık iğnemizi atlıyoruz. bir, iki, üçüncüye bir sık iğne yapıyoruz. Normal sık iğnemizi yapıyoruz. Bu normal sık iğnemiz aynı deliğine örneğimizi yapmış oluyoruz. Şimdi bir tane yalancı sık iğne bu şekilde, bir tane de ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle hepsini çektik. İki kere de çektik. Şimdi iki tane sık iğne atlıyoruz. bir, iki, üçüncüye sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın yan yan oluşuyor zaten. Bu sık iğne yaptığımız deliğe bir tane yalancı sık iğne, bir tane de ikili trabzan. İki kere de çekiyoruz trabzanımızı. Daha sonra iki tane sık iğne atlıyoruz. Üçüncüye sık iğnemizi yapıyoruz bu şekilde. Örnek bundan ibaret. Şimdi bu sıramızı şuraya kadar, hatta döneceğiz. Bu sıra başına kadar aynı şekilde yapacağız. Son bir kez bir daha göstereyim. Sık iğne, bir tane sık iğne yaptık. Tığımıza ip aldık. Bir tane yalancı sık iğne yapıyoruz. Son olarak da bir tane ikili trabzan, aynı deliğe hepsini yapıyoruz. Ve iki adet atlıyoruz sık iğne. Üçüncüye batıyoruz. Yanına hemen bir tane yalancı sık iğne, yanına da ikili trabzan yaptık. Yine iki adet atladık. bir, iki, üçüncüye tekrar yeni örneğimizi yaptık. Bu sıra bu şekilde. Diğer sırada da aynı şey ama sadece batma yerlerini göstereceğim size. Şimdi bu uca kadar, tekrar başladığımız yere kadar aynı şekilde yapıp gelelim. Sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar. Bakın burada bir tane sık iğnem kaldı. Daha sonra e, örneğe geçiyorum. Ben hemen buradaki sık iğneme batacağım. Örnek zaten bu şekilde olacak. Hani en başta sık iğne yapmıştık ya örneğin başında. Oraya batarak yapılıyor. Şimdi şöyle şuradaki sık iğnemize batıyoruz. Biz yine sık iğne yapıyoruz oraya. Bakın ikili trabzan, yalancı sık iğne, bu da normal sık iğnemiz. Tam onun başına batıyoruz ve örneğimize devam ediyoruz buradan. Şimdi bir tane yine yalancı sık iğne yapıyoruz.
Birden çektik ve bir de ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. Yaptık. Şimdi böyle yaptıktan sonra nereye batacağız diyeceksiniz. Bakın burada sık iğnelerimiz gözüküyor ya, hemen onun boşluğuna batacağız. Mesela buraya batacağız. Ve burada yine sık iğne yapacağız üstüne. Bir saniye. Kameram bozuluyor diye gösteremiyorum. Şimdi buraya bakın. Örnek burada. Görüyorsunuz başında sık iğne. Tam sık iğnenin tepesine battık. Yine sık iğnemizi yaptık. Şimdi yalancı sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonra da ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi nereye batacağız? Bakın sık iğnemiz burada. Yine buraya sık iğnemizi yaptık. Hep şuradaki sık iğnelere batacağız. Her sırada aynı şey olacak. Mesela üst sıraya çıktığımızda da bakın sık iğnemiz burada. Buraya batacağız. Şimdi tekrar devam edeyim, göstereyim. Sık iğnemizin aynı deliğine bir tane yalancı sık iğne, bir tane de ikili trabzan yaptık. Bakın diğer sık iğnemiz burada. Hemen şu ikili trabzanın yanında burada buraya batıyoruz. Şöyle yaparken göstereyim. Bakın buradaki alttaki boşluğa batmayın. Hemen sık iğnenin tepesine batın. Şimdi yine iki yalancı sık iğnemizi yapalım. Yanına da ikili trabzan. Gene batma yerimiz şurası. Bakın bu alt kısmı değil. Hemen sık iğnenin yanı. Bakın şöyle. Bakın gözüküyor zaten. Sık iğne, yalancı sık iğne, bu da ikili trabzan. Bu alttaki örnek bu kadar mesela. Hemen burasına batıyoruz. Diğerini de buraya batacağız. Şimdi yapalım bu örneğimizi. Yine yalancı sık iğne ve ikili trabzan yaptık. Hatta saysanız da aynı. Bakın bir, iki, üçüncüye batıyorsunuz. Hani eğer ki nereye batacağınızı göremiyorsanız, anlayamıyorsanız gene iki tane sayıp üçüncüye batarsanız aynı yere batmış oluyorsunuz. Örneğimizi yapalım yine. Bu şekilde bakın sayarak göstereceğim. bir, iki, üç. Şurası.
Bu şekilde. Bakın örnek kendini belli ediyor zaten. İki sıra olduğu bile belli yani. Bunun ortası, bunun ortası minik minik çiçek gibi yan yan gidecek böyle. Son bir kez daha göstereyim. Şöyle yalancı sık iğnemiz, ikili trabzan. Bir atla, iki atla, üçüncüye bat. Batamadım. Tamam, bu şekilde. Şimdi şöyle göstereceğim size. Bakın örnek kendini belli etmeye başladı zaten. Ben kaç sıra yaptığımı göstereceğim size burada. Sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç sıra yapmışım ben. yirmi üç sıra on sekiz santim etmişti. İsterseniz yirmi beş sıra yapın, fark etmez. Ee, bu mıknatısları dikiyorsunuz. Örneğimizi bitirdikten sonra ipimizi zaten sabitleyip keseceğiz. Şöyle göstereceğim dikme kısmını size. Şimdi bu parçamızı on sekiz ya da yirmi santim ördükten sonra göstereyim tekrar şurayı on sekiz ya da yirmi santim ördükten sonra bitiriyoruz. Daha sonra bunu dikmek için şöyle yapacağız. Bakın arkadan dümdüz şekilde diktim. Normal dikiş. Arkadan düz ayarlayacaksınız. Ben kaç sıra yapmışım onu göstereceğim. Bakın bir örnek sırası kadar bırakmışım şöyle. Zaten sıralar böyle belli ya. Bir örnek sırası kadar bırakıp dikmişim. Hani çok fazla da bırakmayın. Şu kadar bir mesafe, bir santim kadar düzgüncene dikiyorsunuz. Daha sonra kapağı böyle kapattığınızda mıknatısın yerleri zaten kendini belli ediyor. Bunları da dikiyorsunuz. Şöyle benimkinde ne kadar boşluk olmuş, belki onları görmek istersiniz. Bakın şöyle altı santim olmuş. Benimki on sekiz santimde altı santim buradan bırakmışım. Buradan da on üç santim olmuş arkadaşlar. O şekilde kapağı dikiyorsunuz. Daha sonra bu yan kısmına da bir saniye. Bu zaten çıkıyor püskülü. Şöyle. Yan kısmına da bu elciyi kapağı diktikten sonra dikiyorsunuz bu şekilde.
Daha sonrasında da püskülümüzü buraya takıyoruz. Çantanın başka hiçbir işlemi yok. İsterseniz bu örneği başka çantayla da yapabilirsiniz. Hani modeli başka çantaya uygulayabilirsiniz. Gösterdiğim ölçüde örüp aparatınızda diktiğiniz zaman çantayı bitirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu çanta hakkında göstereceklerim bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.